Merhaba arkadaşlar, yine bir hafta sonu, yine muhteşem bir parkurdayız. Bursa Kanyon ekibiyle beraber Ayvani köyündeyiz. Ayvani mağarasını gezeceğiz. Marmara bölgesinin 5. Türkiye'nin 7. büyük en uzun mağarasını gezeceğiz. Yeri geldiği zaman suya dalacağız, yeri geldiği zaman yürüyeceğiz, yeri geldiği zaman tırmanacağız. Muhteşem doğal güzellikte. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Hadi bakalım, bu fırsatı kaçırmayın. 1,
2, 3. Ayvaini mağarası hedef 25 kişiyle. 4, 5,
6,
7, 8,
9. Az geldi ki be.
12,
14, 15,
16,
17, 18, 19,
20,
21, 22,
23, 24. 24 değil mi? Hayır, arkada gelen yok mu?
Arkadaşlar, Ayvani Mağarası'nın girişindeyiz. Başlangıç yerinden buradan. İstasyon hazırlıkları tamamlanıyor. Ekibimizle beraber aşağı ineceğiz. 4800 metrelik parkurumuz başlıyor. İçerisi zifiri karanlık. Kafa ışıklarıyla beraber mümkün olduğunca size güzel görüntüler çekmeye çalışacağız. Hadi bakalım, bizi takipte kalın. İniyoruz. Evet, Ayvani Mağarası'nın giriş kısmındayız. İlk girişle beraber parkurumuz başlıyor. 4800 metrelik. İlk iniş yerimiz burası, Ayvani Mağarası'nın girişi.
Gayet güzel.
Bakalım ilerledikçe bizleri nasıl güzellikler bekliyor. Hep beraber izleyeceğiz.
Arkadaşlar.
O indiricinin dışında pek şey yapmayın.
Abi.
Ayvani Mağarası'nın ilk inişini gerçekleştirdik. Mağaranın içi gördüğünüz gibi zifiri karanlık. Birazdan ekiple beraber ışıklarımızı, kafa ışıklarımızı açacağız. Şu an şu bulunduğu bölgede 15-16 kişi bulunmakta. Diğer ekip de aşağı. Görmüş olduğunuz yerden aşağı doğru iniyoruz. Mağaranın en zorlu olan, en tehlikeli olan kısmı burası. Ayvani Mağarası. Keşfimiz devam ediyor.
Evet. Ayvani Mağarası. Parkurumuz tüm hızıyla devam ediyor. Rıza abi.
Söyle.
Ayvani Mağarası nasıl gidiyor abi?
Sağ süper.
Şöyle ışığı şuraya tut ha. Görsünler, o tarafa tut, o tarafa, o tarafa bu ışığı.
Süper.
<laughs>
Çamur vardı, çamurda kaymak üzereydim.
Ha.
Harika bakın.
Doğanın yer altındaki güzellikleri bunlar.
Ha. Doğanın delisi yeryüzünde, doğanın güzelliği yer altında.
Aynen öyle.
Oradalar daha güzel yükseliyor.
<laughs> Arkadaşlar muhteşem. Doğanın altında nasıl böyle bir güzellikler var acaba? Daha neler neler vardır. Şey yapmıyor. Bana doğru dönme.
Doğanın dengesine takıl, birlikte bir yaşa.
Işık kameraya vurunca hiç göstermiyor biliyor musun? Böyle daha güzel gösteriyor. Rıza abi o 1000 yılda bir oluşan bir sarkıt, tamam mı? O şimdi damla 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 bak bu birleşecek. Bu daha sonra böyle bununla beraber birleşecek abi. Ayvani Mağarası parkurumuz tüm hızıyla devam ediyor. Görmüş olduğunuz muhteşem güzellikler. Evet, sarkıtlara bakın. Harika. Şunlara bak ya. Muazzam.
Evet arkadaşlar, mağaramız yürüyüş tüm hızıyla devam ediyor. Muhteşem bir parkur. Soğuk, yorucu ama gerçekten güzelliğe değer. Aşağı yukarı yolumuzu yarıladık. Hadi bakalım tüm hızıyla devam. Gerçekten devam. Evet. Dağların delisi. Şimdi mağaraların delisi oldu. Yerin üstündeki güzelliklerin yanında yerin altındaki güzellikler de gözüküyor. Bizi takipte kalın ha. Hadi bakalım. Doğru, suya doğru, suya doğru, suya, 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 suya.
Tamam, bekle. Bekle.
Evet, suya.
Olayımız bu. Tamam mı kaptan?
Vallahi inşallah yakaladık.
Abi inşallah.
Haydi bakalım.
Az bir şey gözüküyor, sonra gidiyor.
Evet.
Bak su yükseliyor ama tavana. Ha. Geçen sene buralarda var ya, nasıl korktum biliyor musun? Korktum çekti, fazla bekliyor. Bak. Aha. Nasıl gözüküyor onlar ama?
Dalga yiyince gene geç abi hemen ha. Dalga yemeyen yerin.
Ayvani Mağarası'nın son parkur olan çıkışa geldik arkadaşlar. Zorlu bir parkur. Yorucu bir parkur. Soğuk. Ekipmanın olması gereken bir parkur. Ve muhteşem. Çıkıştayız arkadaşlar. Evet. Ayvani Mağarası ve çıkış. Evet arkadaşlar, Ayvani Mağarası'nın çıkıştan sonraki parkuru da çok zorlu. Ekipman ve sağlam ayakkabı olmadan inip çıkılması da imkansız. Bu arada bundan not bırakmış olalım. Çünkü bu şekilde sarp kayalık ve kaygan, özellikle inip çıkan, önden inip çıkan arkadaşlar sayesinde kayaların ıslanması, kayganlaşmasına neden oluyor. Bu yüzden tehlikeli. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü bu şekilde görmüş olduğunuz gibi sarp kayalık. Bakın arkadaşlar, ekipmansız oldukları için nasıl iniyorlar. Çok tehlikeli. Mağaranın girişi hemen şu yukarıda. Ama buraya sağlam ayakkabı, ekipman olmadan girişi ve çıkışı imkansız. Dikkatli olmakta fayda var.